Aşık oldun mu?
Bu neymiş? Bir tane arkadaşlar Gökçe diye biri. Biz de abimle üçüncü Dünya Savaşı çıkarıyoruz demiş. Çok iyi be. Çok iyi abi kardeşler ya. Çok iyi anlaşıyorlar bence. Evet. Biz ahferciyiz aga. Selamlar arkadaşlar, ben Mustafa. Bugün sizlerle beraber Ahmet Can Dündar'a yapılmış TikTok edit videolarınızı tepki edeceğiz arkadaşlar. Videoyu beğenip kanalıma abone olsanız bu tarz videoların devamı gelecektir arkadaşlar. Şimdi üç uzatmadan izlemeye başlayalım. Baş
Bir şey kanıyor.
En güzel abi kardeş demiş.
Yarası sızlıyor yüzümde. Bir şey soluyor.
Sen ne lan, kız kardeşin ölüyor burada hala undan kaçıyorsun. Erkek misin lan sen, kendine erkek mi diyorsun lan?
Oğlum ne bu zamana kadar
Kendine erkek mi diyorsun sen? Sen nasıl abisin ya, nasıl abisin?
Ben böyle abi.
Şiirler hep dargın, dualar şifasız.
Çok iyi anlaşıyorlar bu arada ya cidden. Evet, devam edelim. Bu üçlü çok güçlü demiş. İzliyoruz bakalım.
Geliyorum. Üç, iki.
Abi ne yapıyorsun?
Ben yemeden hiçbir şey içemezler.
Bak kız ölüyor ya yanında. Ayranı ver, ayranı. Ayran ölüyor, ölüyor. Lan kız su akıtıyor, su akıtıyor.
Ağlıyor mu gülüyor mu arkadaşlar, ben çözemedim.
Sarışın mı? Tercihin yoksa esmer mi? Daha çok sarışın gibi geldi bana.
Yok esmer ama...
Sarışın mı esmer mi?
Acaba?
Daha önce tanışmıyoruz ama ben Duru'yu sarışın mı esmer mi sorusunda elemişim ve Duru benden nefret etmiş, herkesi gaza getirmiş.
Ahmet sarışın mı esmer mi?
Esmer demiştim ama Duru esmerdi, ona rağmen elemiştim.
Ne dedin?
Duru'ya selam söylemen için.
Tamam.
Oyda. Haha, Sigma erkek. Defalarca aldatılmak neye mi sebep oldu? Evet.
Aşkın
Biz ahferciyiz aga. Feride. Feride ile de daha çok yakışıyorlar.
Ahmet arkamda. <laughs> Evet, Ahmet Can Dündar. Çık bakalım arkamdan.
Arkadaşlar. Neymiş? Bir tane arkadaşlar Gökçe diye biri. Biz de abimle üçüncü Dünya Savaşı çıkarıyoruz demiş. Çok iyi be. Çok iyi abi kardeşler ya. Çok iyi anlaşıyorlar bence. Bu neymiş?
Kaybolmadan gitsem buralardan arkama
Kız uçtu arkadaşlar, resmen uçtu. <laughs> Bu kim bu arada? Her kardeşimmiş.
Aşık oldun mu?
<laughs> Ahmet'in anlık bakması peki.
Kusacağım.
Yedireyim birazcık ama.
Burada kusacağım.
Yok yapma.
İçeri kusacağım.
Saçmalama.
Çok kusacağım. Çok.
O ne demek?
Evet, şu anda Hey Popper yani Ahmet Can Dündar'ın hesabındayız. Yayın açacağını duyurdum.
Bırakalım onları canım, konuşalım senli benli. Arada bir estir fanı, yaz günü terli terli. Ay.
Şu hayalim arkadaşlar, biliyor musunuz? Şu arkada duran plaket benim hayalim. Şurada şurada dursa çok güzel durur. Sahtesini yaptım. Yani abone olursanız neden olmasın.
Yalansız dolan.
İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenip kanalıma abone olursanız bu tarz videoların devamı gelecektir. Ekrandaki videolara tıklayarak da önceki tepki videolarıma gidebilirsiniz. Ben kaçtım. Bay bay.